Herkese merhaba arkadaşlar. Videonun başında izlediğiniz gibi yakalamam gereken Pokemon'ları yakaladım. Anorith ve Lilep. Bunların ödüllerini almak kaldı. 8. aşamadayız. Let's Go Meltan'da. Bu ödülü genel ödülde de bir Pokemon var. Bu Pokemon da Meltan olacak. Bakalım nasıl bir Meltan çıkacak karşımıza. 8. aşamanın ödüllerini tek tek alalım.
Ve 8. aşamanın genel ödülüne bakıyoruz. 8000 Stardust, bir tane Star Piece ve Pokemon, bu da 75 IV çıktı. Meltan. Meltan görevimizi böylece tamamlamış olduk. Evet, Meltan'ımıza bakalım. Günlük çevirmemizi yapalım. Meltan'ımız burada. 75 IV'li tırt bir Meltan. Ama olsun, yanımda dursun. Hafta sonu Sinivi etkinliği vardı. Burada da biraz Sinivi yakaladık. Bakalım kaç tane yakalamışız. 3, 6, 9, 12, 14 tane Sinivi yakalamışım. Geliştirebildiğimi, CP'leri yüksek olanları şekerim yettiği kadar geliştirdim. Gerisi kaldı. Bunları da daha sonra isteyenlere verebiliriz. Çekilişle vermeyi düşünüyorum. Şöyle genel ayarlarıma bakayım. Karakterimi de yürüteyim. Eskişehirli oldu Meltan. Buna dikkat edin. Nerede yakalarsanız oranın konumu yazıyor. Ben genelde bu tip ödülleri Eskişehir'de alıyorum. Şu tam bitmedi Meltan görevi. Son aşama kaldı. Profesör bir şeyler daha söylüyor. Ve 9. aşama. Bunlar zaten tamamlanmış olarak geliyor. Sadece XP ödüllerini almak kalıyor. Bunları alıyoruz. Genel ödülünde de 9000 Stardust, 1 Incubit ve 5 tane de Meltan şeker aldık. Şu Incubit'e hemen yumurta koyalım. Yediliklerden 2 tane varmış bende bir de. Bir tane daha koyalım o zaman. Evet, shop'tan almıştım. Shop'ta 100 Pokecoin'e karşılık bir Incubit, bir Premium Pass, Poketop falan veriyordu. Onu kaçırmayın, alın. Bir kere alabiliyorsun zaten. Daha sonra kayboluyor, alamıyorsunuz. Yeni bir göreve başlamamız gerekecek. Hangisine başlasak acaba? Season of Legends. Bu kolay bir görevdi sanırsam. Şu ne göreviymiş acaba?
Bu görevlerden birine başlayalım. Ama bunu daha sonra yeni videoda başlarız. Şimdi günlük görevim var. Şu şeyde olan. Şu an tamamlanıyor bakın. 5 nice draws şu feeds'te günlük yapmam gereken görev var. Haftalık ödülü alabilmem için bunu yapayım. Nice atmam gerekecek. 3 Pokemon'a daha nice atmam gerekecek. O görevi tamamlayıp ödülünü alayım. Haftalık ödüle bir adım daha yaklaşayım. Bu da son olacak. Pokemon ödüllü bir görev. 14 Nisan'da damgasını vurdu. Voltrop. Bir tane daha var. Onu da alalım. Top ödülü bu da. Evet. Bu videoda Meltan görevini bitirdik. Bir Meltan aldık. 75 IV'li dandik bir Meltan. 400 şekere evriliyor. Melmetal oluyor. Ama Meltan kutusu alıyorsanız Pokemon Home'la bununla ilgili videom vardı. Videolarımın arasında bulabilirsiniz. Bulamayanlar için de bu videonun sonunda linkini bırakayım. Oradan ulaşabilirsiniz. Pokemon Home hesabına bağlayarak 3 günde bir Meltan kutusu açıp 70'in üzerinde Meltan yakalayabilirsiniz. Böylelikle şeker de toplamış olursunuz. Meltan için ayrıca bir oynatma listem var. Onu da takip edebilirsiniz. Ben bu hesabımda Meltan kutusu açmıyorum. Meltan kutusunu ana hesabımda açıyorum. 3 günde bir yapmaya çalışıyorum onu da. Orada da bir 100 IV Meltan aldım. Daha sonra artık bir hedefim kalmadığı için oynatma listesine, Meltan oynatma listesine son verdim. Artık bu yeni hesabımla görevlerin videosunu çekiyorum. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz hala lütfen abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.